Şimdi elimdeki ilk kitabınız Kur'an alfabesi mi, Kur'an ahlakı mı diyorsunuz.
Eyvallah.
Kitap şöyle değerli dostlar. Ee, Kur'an alfabesi mi, Kur'an ahlakı mı diye sayacağım bir kitabı. Şimdi bu kitabın içerisinde din eğitimiyle alakalı sizin yazdığınız e, bölümler var. Ben buradan size soracağım ama önce din eğitimi deyince ne anlamalıyız? Onu sorayım Sait Hocam.
E tabii din eğitimi deyince önce akla gelecek şey Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Yani e, Cenab-ı Hak insanoğlunu Hazreti Adem'den bugüne kadar peygamberleri vasıtasıyla örnek insan göndererek eğitmiş. Son kitap Kur'an'dan sonra bir daha kitap gelmeyeceğine, gelmeyeceğine göre, son peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselam'dan sonra da peygamber gelmeyeceğine göre elimizde kitap olarak Allah'ın kitabı Kur'an, e, örnek insan olarak da Hazreti Peygamber duruyor. Onun için Kur'an'ı ve peygamberi doğru anlamak ki benim hani çok kullanmayı sevdiğim Akif'in sözünden ilhamla sürekli söylediğimiz Kur'an'ı ve peygamberi çağa taşımaya mutlaka kafa yormak zorundayız.
Değil mi?
Yani Kur'an'ın söylediği, söylemek istediği şeyleri çağın diliyle topluma anlatmak, Hazreti Peygamber'in örnekliğini bugüne taşımaya mutlaka kafa yormak zorundayız. Çünkü hani ben bu kitabın birincisini, yani bu ikincisi aynı isimle yayınladığım kitabın, yani ilkinin alt başlığını şöyle seçmiştim. Yaşadığımız yüzyılın yaralarına Kur'an-ı Kerim'de merhem yoksa ya Kur'an-ı Kerim eksik bir kitap ya da bizim Kur'an'la ilişkimiz yanlış.
Tabii.
Yani orada şuna dikkat çekmeye çalıştım. Biz Kur'an-ı Kerim'le olan ilişkimizi, Kur'an'ı çağa taşıma e, gayretimizi gözden geçirmek zorundayız. Çünkü dinin amacı ki bu kitabın da e, yani kapağını aslında onun için o cümleyi kurdum. Dinin amacı e, dini anlatan kitabı kendi diliyle okuyan nesli çoğaltmak değil sadece. Ki onun için de şu sloganı ısrarla söylüyorum. Kur'an-ı Kerim okumayı bilmek yeterli olsaydı Arapça konuşan ülkeler dünyanın süper gücü olurdular.
Evet, burada onu almışsınız zaten.
Tabii yani kitapta anlatmaya çalıştım.
Ee, hı.
Derdim benim o. Dinin ama insanlığı kurtaracak olan İslam'ın elimizde olan tek kitabı Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Yani bozulmamış, tartışılmaz doğru olan kitabı ama o kitabı çağa taşımak, kitabı okumayı bilen nesli çoğaltmakla değil, kitabın verdiği mesajları anlayıp çağın diliyle hayatı uygulayacak nesli çoğaltmakla mümkün.
Mesajı anlamakla.
Yani şöyle özetleyeyim yani Hamza abi, yani ben e, özetleyerek anlatmayı seviyorum. Kur'an'a bakan bir nesil değil, Kur'an'la bakan bir nesil yetiştirmek zorundayız.
Harika.